Herkese hayırlı günler, hayırlı bayramlar arkadaşlar. Bugün soğuk çorba yapacağım. Bizim vazgeçilmezimiz. Yazın hiç eksik etmemeye çalıştığım çorbalarımdan birisi. Biz buna yarma diyoruz. Bur- buralarda aşure, aşurelik buğday deniyor ama biz yarma diyoruz kendi dilimizde. Yıkadım. iki üç saat önce ıslattım. Akşamdan da ıslatabilirsiniz. Şöyle şimdi de düdüklüye koyacağım. üç bardak ıslattım ama ıslanınca çoğaldı tabii ki arkadaşlar. Güzel temiz suyu çıkana kadar da yıkıyorsunuz. Hem çok kolay hem çok basit bir çorba oluyor. Şöyle iki litre su koyacağım üzerine. üç bardağı iki litre su koyuyorum. Şöyle bir de karıştıracağım. Düdüklümü kapatacağım. Kaynadıktan sonra bir yarım saat kaynatacağım arkadaşlar. Anca pişer. Çünkü geç pişen bir bakliyatımız. Bu arada aşurelik buğdayına göre değişim yapabilir. Daha fazla da sürebilir pişmesi. Benimki memleketten geldiği için benimki yarım saatte pişiyor. Evet. Şimdi ocağımı kapattım. Şimdi düdüklümde havasını aldıktan sonra açıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi aşurelik buğdaylarım çok güzel pişmiş. Şöyle patlak patlak çok güzel olmuşlar. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra çorbamızı yoğurtla karışım yapacağız. Evet, şimdi yoğurdumuzu katıyoruz. Şöyle bir kase yoğurdumu, kendi evde yaptığım yoğurdumu şöyle güzelce pürüzsüz bir hale getiriyorum. Yapacağım, yiyeceğimiz kadar yapıyorum arkadaşlar. Her seferinde kat, yeni katıyorum yoğurdumuzu. Şöyle üç diş sarımsağımı da güzelce ezdim.
Şöyle yoğurdumu inceltelim biraz. Biraz daha inceltelim. Nasıl olsa çorba olacağı için siz kıvamını kendi göz kararıyla ayarlayabilirsiniz. Şimdi böyle çorbamı şöyle soğudu zaten. Biraz ılıdı, tamamen soğumadı ama şöyle katıyorum. Şimdi benim bu yoğurt karışımım biraz fazla geldi bu karışıma. Onu bir dahaki seferde de kullanırım. Çok güzel, çok hafif bir çorba oluyor arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarım için, bilenler biliyordur zaten. Üzerine de nane ekliyorum. Bolca naneli harika soğuk bir çorba oluyor. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Küçük de olsa bir yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi çorbamızın tuzunu da koyuyoruz. Şöyle göz kararıyla. Şöyle bir kepçeyle karıştırıyorum. Arkadaşlar bu çorbanın o kadar çok çeşidi var ki bu şekilde yeşillik koyup mesela biz taze nane de koyuyoruz. Pazı yaprağı da koyuyoruz. Onlarla da bir on dakika kadar tekrar kaynatıyoruz. Ondan sonra soğumaya bırakıyoruz. Karışı, böyle karıştırdıktan sonra, çorba kattıktan sonra haşlanmış dolapta bulundurduğumuz nohuttan da katabiliyoruz. Birçok çeşitleri var. Sizlerle farklı farklı çeşitlerini de paylaşmaya çalışacağım ileriki günlerde inşallah. Şöyle bir kasemizi aldım. Daha çabuk soğusun diye.